Evet arkadaşlar, işçi problemleri dört ile karşınızdayım tekrardan. Bu bölümde arkadaşlar yine orantı kurarak dördüncü bölümde karşımıza çıkacak soru türlerini inceleyeceğiz. Aynı şekilde bir, iki, üç ve bölümleri izlediyseniz birinci, ikinci, üçüncü bölümleri burayı daha zaten iyi anlayacaksınızdır işçi problemleri dört. Şimdi burada ne diyor? Eşit, eşit e, iş gücüne sahip üç işçi bir işin yarısını dört saatte yaparsa dört saatte yaparsa dört işçi bu işin tamamını kaç saatte yapar? Şimdi arkadaşlar önce eşit iş gücüne sahip üç işçi. Arkadaşlar üç işçi hızları V olsun. üç işçi ne olur? üç V. Unutmayın, yol eşittir hız çarpı zamandır. Ne diyorduk? İşin tamamı, işin tamamı eşittir işçilerin hızı çarpı işi bitirme süresi. Şimdi arkadaşlar üç işçi üç V dedik. Bir işin yarısını dört saatte yapıyor. Yani dört saatte on iki V'lik iş yapıyorlar. Bu işin yarısı. İşin yarısı. Bize ne diyor? dört işçi yani dört V kaç saatte yapar? Neyi kaç saatte yapar? Tamamını. Şimdi yarısı on iki V ise tamamı tamamı kaç V'dir arkadaşlar? yirmi dört V'dir. dörde bölersem T eşittir ne olur? altı olur. altı saatte yaparlar bu sorumuzda. Bir sonraki örneğimize bakalım. Bir sonraki örneğimizde eşit iş gücüne sahip altı işçi bir işe başladıktan iki gün sonra üç işçi işten ayrılıyor. Önce eşit iş, iş gücüne sahip bunların hızı V olsun. altı V işe başlıyor. iki gün sonra. iki gün çalışıyorlar. Sonra üç işçi işten ayrılmıştır. Yani kaç işçi kaldı? üç işçi üç V. Kalan işçiler birlikte üç günde yaptığına göre çarpı üç gün çalışıyorlar, iş bitiyor. Yani on iki V artı dokuz V'den yirmi bir V işin tamamı. İşin tamamı. Devamında ne diyor? Göre aynı işi bir işçi tek başına kaç günde yapar? Bir işçinin hızı V kaç günde yapar? İşin tamamı yirmi bir V. Bakın sadeleştirdiğimiz zaman T eşittir yirmi bir olur. Bir işçi bu işin tamamını yirmi bir günde yapar arkadaşlar. Evet, diğer bir örneğimize geçelim. Eş güçteki altı işçi yani altı V diyelim. Bir işi yapmaya başlayıp her gün bir işçi bir işçi işi bırakıyor ve en sona kalan işçi işin tamamını bitiriyor. Bu iş toplam yirmi bir günde bitiyormuş. Bak, yirmi bir gün. Birinci gün, birinci gün altı V. İkinci gün altı işçi olduğu için beş V, bir işçi işten ayrılıyor. Üçüncü gün dört V. Dördüncü gün üç V. Beşinci gün iki V. Altıncı gün V. Tamam. Bundan sonra bundan sonra hep aynı işçi çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bunların toplamı ne? Bunların toplamı. Bu ardışık sayıları baştan sondan toplamaya alışkın edelim. Bakın yedi, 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 yirmi bir V. Artı arkadaşlar işin tamamı yirmi bir günde gidiyor. Burada kaç gün var? on beş gün. on beş gün boyunca bir işçi çalışmış. Yani V çarpı on beşten burası da on beş V. Yani işin tamamı kaç V oldu? otuz altı V. Bu işin tamamı. Bize ne diyor soru? Bu işçilerden üç tanesi yani üç V kaç günde yapar? İşin tamamı otuz altı V. Bakın sadeleştirdiğim zaman T eşittir ne olur? on iki olur arkadaşlar. Evet, devam edelim. Ali, Ahmet ve Mehmet bir işte sırasıyla V, iki V, üç V hızla çalışmaktadır. Çok güzel. Bak V, iki V, üç V. Ahmet'in tek başına on günde yaptığı bir işi. Ahmet'in hızı neydi? iki V. Kaç günde yapıyor? on günde. Yani işin tamamı yirmi V. İşin tamamı yirmi V. Bir işi. Ali ile Mehmet. Ali artı Mehmet. Ali artı Mehmet. Ali ve Mehmet üç V toplamı dört V. Kaç günde yapar? İşin tamamı yirmi V. Yani T eşittir ne olur? beş olur sevgili arkadaşlar. Bu sorumuz da bu şekilde. Diğer sorumuza bakalım. Anıl, Beril ve Celil bir işi birlikte çalışarak on beş günde bitirebilmektedir. Bakın arkadaşlar güzel bir soru. Anıl, Beril ve Celil bu işi tek başına A B C sürelerinde yapmaktadır. A küçüktür, B küçüktür, C ilişkisi var bulunmaktadır. Buna göre Celil bu işi tek başına en az kaç günde bitirir? C bir tam sayıdır. Bakın böyle bir eşitlik olduğu zaman eşitsizlik A küçüktür, B küçüktür, C olursa diyeceksin ki üçü eşit sürede yapsa, sürede yapsa, yapsaydı diyorsun. Üçü eşit sürede yapsaydı ne olacaktı? üç işçi üç işçi on beş günde yaptığı işi bir işçi kaç günde yapar? Arkadaşlar işçi sayısıyla süre ters orantılıdır. Çarpımları sabittir. Dolayısıyla bir işçi kaç günde yapar? kırk beş günde yapar. Yani demek ki bunlar eşit olsaydı kırk beş, kırk beş, kırk beş olacaktı. Yalnız C kırk beşten büyük. Arkadaşlar yani C en az ne olur? En az kırk altı olur tam sayı olarak. Eşit olduğunda, yani eşit aldığın zaman olay bitiyor. üçü eşit olduğu zaman üç işçi on beş günde yapıyorsa bir işçi beş günde yapar. Ama C kırk beşten büyük, bunların hepsinden büyük olduğu için en az ne olur arkadaşlar? kırk altı olur. İşçi problemlerinin e, dördüncü bölümü de arkadaşlar bu şekilde. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Başarılar arkadaşlar.